Kaos ekibi niye dağıldı? Barış G'yi seviyor musun? Kaos'tan ayrıldın. Neden ismin hala Kaos Gazi?
Bu evden taşınıyorum. Kendi evime geçiyorum.
Aylık ne kadar kazanıyorsun? Abi asıl mesleğin çobanlık mı?
Selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle soru cevap videosu çekeceğiz. Bu sorular yaklaşık bir hafta önce geldi. Biz daha yeni, daha doğrusu biz çektik. <laughs> Tamam mı? Ben videoyu silmişim.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya.
Bilerek silmedim. Yanlışlıkla sildim. Benim niye ekran küçük ya? Dur, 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 şunu ayarlarız.
Ya.
Tamam. Ayarladık. Sıkıntı yok ya. Biz hallederiz hemen hızlıca. Ver bakayım bir. Sorular neymiş? Gıcık gıcık sorular vardı aralarda. Kaos ekibi niye dağıldı? Dağılmadı kankam, hala aynıyız. Yani nasıl diyeyim sana?
Dur be dur, ben soracağım.
Sen mi soracaksın? İyi, sen sor bakayım.
Hı. Kaos ekibi niye dağıldı?
Aynı soruyu ben de okudum. Ne var?
Seni hiç alakadar etmez.
Hepimiz yayıncı olduğumuzdan dolayı kendi ekibimizi kurup kendi içeriklerimizi çıkarmamız lazım artık. Dağılmadık. Gene aynı başımıza kaos yazıyor yani. Değişen bir şey yok.
Abi Gazi takımına neden sinirlendin?
Gazi takımına neden sinirlendim? Bok gibi oyun oynuyorlar.
<laughs>
<laughs> O ilk başlardaydı. Sinirlenmiştik. Şimdi sıkıntımız yok yani. Eğlencemize bakıyoruz biz.
Gazi klanına nasıl girebilirim?
Discord adresimizden arkadaşlar Gazi ekip başvuru yeri var. Oradan girebilirsiniz. Alta linki bırakıyorum Discord'un.
Amigo ile ne zaman tanıştınız?
Amigo ile ne zaman tanıştım? Şubat 2018 Şubat'ta olması lazım. Ya da Ocak sonu muydu? Öyle bir şeydi. Bizimkiler ekibi almışlar. Körle Amigo'yu klana almışlar. Benim haberim yok. Ben yayladaydım. Yayladaydım. Hayvan gidiyordum. Öyle diyeyim size. Hayvanlarla uğraşıyordum. O yüzden oyuna pek giremiyordum. O dönem hiç girememiştim. Hatta RP'yi bile aldım ama yükseltemedim. Öyle kalmıştı. Hani bu herkese beyaz üniforma seti var ya. Ona ne deniyor lan?
Bilmem.
Bu denizcilerin giydiği kıyafet. Onu herkeste var. Bende üstü yok onun mesela hala.
Cihan abiyle konuşup görüşüyor musunuz?
Evet, aynı evde yaşıyoruz şu anda.
Rank kasma kararını neden aldın?
Rank kasma kararını neden aldım? Ya içerik olarak bir yerden başlamak lazımdı. Hem de yanımda Ege ve Arda'ya bir destek. Onlar da yayın açıyordu. Onlar da bir içerik konsept, işte onlar da izleyenler olacak adına Açtık. Ekipteki herkese destek olmaya çalışıyoruz. Herkes birbirini takip ediyor. TikTok'ları var, cartları var, curtları var. Hepimiz birbirimizle bir şeyler yapmaya, bir şeyler edinmeye özen gösteriyoruz.
Abi kendi espor kulübünü kuracak mısın yoksa takım ile oynamaya devam mı edeceksin?
E-spor kulübü falan kurmayacağım arkadaşlar. Öyle bir niyetim yok, bir şeyim de yok yani. Biz böyle iyiyiz. Eğlenceli vakitler geçiriyoruz böyle. Yani böyle daha eğlenceli oluyor. Sadece olursa işte bu bilet muhabbetleri falan varmış PMP'de. Onunla bilet millet çatlatırsak böyle onlara falan girmeyi planlıyorum yani. Kendi ekibimle. Yani öyle eğlencesine girmeyi planlıyorum. Hardcore oyun tarzında değil yani.
Abi TikTok'a niye başladın? Çok merak ediyorum.
TikTok'a niye başladım? TikTok'a başlayalı zaten çok olmuştu. Biz 2000 kaçta başladık lan? 2019'da mı? 2018'de mi? Öyle bir zamanda başladık. Ben bayağı eski.
Baya bayağıdır.
Sadece sürekli video atmıyordum. Girerseniz en eski videolarıma bakın isterseniz. Ya 2019 ya 2018 yazıyordur.
Ve bir ara keşfet kapalıydı. Kimsenin önüne çıkmıyordu.
Aynen.
Neden hiç tablete geçmediniz? Yayıncılar için daha rahat oluyor.
Kanka ben tablete geçmememin nedeni şuydu. Bu PUBG Mobile'in hani yayıncılar arası falan turnuvalar oluyordu ya. Onda işte tabletten oynuyor, bilgisayardan oynuyor. Cart curt kelimesini ağzına lafları vermemek için geçmedim. Telefon biraz daha rahattı. Görüş açım benim daha güzel oluyor telefon. Ama tablete geçer miyim? Bilmiyorum, şu anda pek öyle bir niyetim yok ama alır denerim bir.
Barış G'yi seviyor musun?
Seviyorum arkadaşım sonuçta.
Küçükken hayal ettiğin meslek neydi?
Küçükken hayal ettiğim meslek herkesinki gibi polisti yani. Yani çoğu şey, çocuk gibi polis.
Kaos'tan ayrıldın. Neden ismin hala Kaos Gazi?
Kaos'tan ayrılmadım. Kaos'u biz kurduk. Ben, Cihan, Oğuz, kaptan kurduk. Bir iki kişi daha vardı, onlar gitti. Çok çok eskiden olan bir olaydı o.
Cihan abiye herhangi bir konuda kırgın mısın?
Niye öyle? Kırgın değilim.
En büyük hedefin ne?
En büyük hedefim kendime ait böyle kocaman bir çiftlik olması.
13 Pro Max geçecek misin?
13 Pro Max'te kanka geçen günlerde bir hırs yaptım. Geçeyim dedim. Bir fiyatına baktım. 26 bin lira yazdım. Gerek var mı dedim sonra.
Geri vites.
Geri vites attım bir 26 bin liraya görünsüre.
Vlog çekmeyi düşünüyor musun abi?
Vlog çekmeyi düşünüyorum. İnşallah nasip olursa pazar günü bu evden taşınıyorum. Kendi evime geçiyorum. Orayı falan ayarlıyorum işte. Odayı falan bugün boyanıyor işte. Siz bunu yarın izleyeceksiniz. Boyanmış olacak. Yani o gün taşınmış oluyorum. Siz bu videoyu izlerken ben taşınıyorum şu anda.
Barış abiyle video gelecek mi?
Böyle bu soruyu tamam biz normalde cevaplamıştık. Belli olma şey oynarız oynamayız belli değil falan diyordum. Geçen gün 2 gün önce şey kendi aramızda şey çevirdik. TDM tarzı bu 24 Bu 4 vs 20 20 mi ne var ya, o muhabbet var ya, onu çevirdik. Orada oynadık.
Amigo ile aynı eve mi taşınacaksınız?
Şu an değil yani, bir yıl, 1,5 yıl sonra belki. O da belki yani. Kendi işlerim güzel giderse böyle bir duruma, bir İzmir'e adım atıp geri çıkmayı planlıyorum.
En sevdiğin yayıncı kim?
En sevdiğim yayıncı kim? Mithrain. Mito'yu seviyordum çünkü ben PUBG Mobile'e başlamamın nedeni Mito'ydu. Onu izleyerek başladım ben. Daha doğrusu Sefa vardı. Sefa izliyordum. Sonra Mito'yu gördüm. Mito'ya devam ettim.
Takipçilerini ne kadar seviyorsun?
Takipçilerimi çok seviyorum. Bu soru saçma bence ya. Hani bir işte Bad Boy da mesela, Bad Boy benim yıllardır yanımda. Bad Boy'u da diğer yani yeni gelen bir insanla aynı seviyorum. Yani bir şey yok. Alınma gücenme yok kardeşim.
Yani.
Çaktırmadan seni daha çok seviyorum.
<laughs>
<laughs> Yok yok, herkesi çok seviyorum arkadaşlar. Benim kimseyle bir şeyim yok, derdim yok. Yeni gelen arkadaşların Discord'da başımız üstünde yerleri vardır. Buyursun gelsinler. Cidden kimseyle bizim derdimiz yok. Biz eğlencesinde bir insanız.
Abi kardeşin var mı? Varsa da kız mı erkek mi, senden büyük mü?
Benim en büyük abim var. Ondan sonra ablam var. Ondan sonra ben. Ben kazan dibiyim.
Abi çok yakışıklısın ama neden sevgilin yok? Dur ben cevaplayacağım. Gazi şey diyecek. Bekarlık sultanlıktır.
Sultanlar niye bekardır o zaman? Evlenmeyi planlıyorlar pardon. Yok kanka ben nasıl diyeyim? Bu mesleği, bu işi yaparken yani ne bileyim, karşına çıkan insan senin şeyine mi geliyor, popülerliğine mi? Tamam, az buz popülerliğimiz var. Ona mı geliyor? Parana mı geliyor? Bunu bilemiyorsun. Herkesi yani tanıyamıyorsun. Oldu, olmadı değil ama niye geldiğini öğrendikten sonra ben şey yapıyorum. Ben o yani şey artık bu Instagram'da falan tanışma muhabbetlerine geçtim. Ben normal düz bastı. Eğer birisinden hoşlanıyorsam direkt konuşmayı artık şey yapıyorum. Sokakta. Öyle yürüyorum artık direkt. Gerek yok yani onlara.
İşleri büyütmüş Ali abi.
Özgüven yüklendim oğlum. Devam et.
<chuckles> Bu sıçma hikayesini anlatacak mısın tekrar?
Hayır, anlatmıyorum o sıçma hikayesini.
Hayır anlatacaksın. Bana ne silmeseydi.
<laughs> Sıçma hikayemiz şöyleydi. Biz ilkokulda mahalleden 3 arkadaştık. Aynı okuldayız ama farklı sınıflardayız. Bizde şey var zaten, bilgisayar hastalığı var. Yani hepimiz bilgisayar oyuncusuyuz. O zaman da paramız yok. İnternet kafeye gidememiştik. Okulda kalmıştık. Okulda da böyle bilgisayarlar yeni yeni. Bu eski şey tekerlekli mouse'lar falan çıktığı zamanlar. Neyse bir tane de oyun var bilgisayarda. Böyle bir tane karakter var. Onu hoplatıyor. Level atlatıyor. Şey yürüyor. Level atlatıyor falan carçurt. Oyun bayağı zevkliydi.
Onu oynuyorduk. Girdik şeye, bilgisayar odasına. Onu oynamaya başladık. Abi okul kapanmış. Biz bir dışarı bir çıktık. Hava kararmış. Okul kapanmış. Bir şeyi koridoru bir döndük. Alarmlar bir çalmaya başlamasın mı? Abo biz bazı şey ikimiz böyle pustuk kaldık. Birisi koştu bilgisayar odasına saklandı. Ama var ya ödümüz kopuyor böyle. Ne olduğunu anlamıyor. Çocuksun zaten. Ne olduğunu anlamıyor. Neyse bizim müdürün şeyi de çok uzakta değildi. Evi de çok uzakta değildi. Hemen çıktı geldi müdür. Bizim kulağımızdan tuttu. İkişer tokat attı bizi gönderdi. Burası önemli değil. Burası bir şey değil. Ama ertesi gün hani andımız İstiklal Marşı okunuyor ya sabah. Abi sıra herkes sıraya geçiyor. Bizi bir çağırıyor. Bu geri zekalılar dedi. <laughs> Gecede de okulda bilgisayarın başında kalmışlar dedi. Bilgisayar oyunu oynuyorlarmış dedi. Bunların yüzünden dedi. Alarm çaldı okulun, evden çıktım geri geldim dedi. Abi biz bir utandık, bir utandık. Böyle soğuk soğuk terler akıyorum ama. Böyle soğuk soğuk. Neyse bir haftanın şeyini utanmasını yaşamıştım. Utangaçlığını yaşamıştım.
Soyadınız niye Gazioğlu?
Benim babam Kıbrıs gazisi. Ondan dolayı.
Aylık ne kadar kazanıyorsun?
Aa, erken yaşı kızda pardon. Erkeğin maaşı kadınların yaşı sorulmaz arkadaşlar.
Kadının. Abi asıl mesleğin çobanlık mı?
Kanka çobanlık ya çobanlığı ben şey amaçlı söylemiştim. Kısaltma olarak söylemiştim. Çobanlık değil. Ben hayvanlar bana ait. Ben sadece orada şey açısından söylemiştim. Kolay herkes anlayabileceği dilden olsun diye. Hayvancılıkla uğraşıyorum.
YouTube niye canlı yayın yapmıyorsun?
YouTube'da canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. Bizim Gazi Live kanalı var. Oradan ulaşabilirsiniz. Alta onun da linkini bırakayım. Her gün yayındayız biz. Bak linkleri eğer izleyemiyorsanız interneti olmayanlar oluyor bazen. Gazi Live kanalına girip oradan linkleri izleyebilirsiniz. Pro Lig izleyebilirsiniz yani. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atarsanız ve abone ol butonunu kullanırsanız bizi çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha sorulması yani sorup da sizin soramadığınız sorular varsa yorumlarda sorarsanız bir dahaki soru cevap videosunda onları göz önünde bulundurarak onları da cevaplarız. Kendinize çok çok dikkat edin. Allah'a emanet. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bay bay.